Ridaniye'de de benzer bir tablo söz konusu.
Ridaniye öncesinde, Mercidabık öncesinde de var bu. Memluklar diyorlar ki Osmanlılara, Tumanbay'ın bir mektubu var mesela. Bırakalım diyor top tüfengi diyor, gavur icadı, kafir icadı top tüfengi. Peygamberin sünnetine uyalım, ok mızrak kılıçla cenk edelim. Çok naif tabii bu. Fakat Mercidabık'ta 3 saat içerisinde bütün ordusunu hemen hemen kaybedince Memluklular Venediklilerden top alıyorlar. Ve çölün girişine El Mukaddam Dağı'nın, şöyle şurada ifade edelim.
Burası neresi?
Burası El Mukaddam Dağı, burası da Sina Çölü. Şu çölün çıkışında Osmanlı ordusu çölden çıkmış 13 günlük bir yolculuktan sonra yorgun. Normalde Osmanlı her zaman savaşlarda ilk saldıran taraf değildir. Bekler. Çok disiplinli bir ordu çünkü. Önce mukavemet gösterir, karşılar, düşmanın direncini kırar, sonra bitirici hücumunu yapar ve bitirici hücumu da merkez yapar Osmanlı'da. Burada Osmanlı ordusu çölden çıkmış. Sağ tarafta Anadolu Beylerbeyi var. Ortada Yavuz Sultan Selim var. Solda da Rumeli Beylerbeyi var.
20 bin kişi değil mi bizimkiler?
20 bin kişi. Karşı tarafta 20 bin kişi civarı.
20 bin kişi. Ama bizimkiler gerçekten Sina Çölü'nü geçip geldikleri için bir yorgunluk var yani, orası doğru.
Yorgunlar. Tabii. Ve Sina Çölü'nü geçerken de Arap rehberler kılavuzluk yapıyor. Şimdi karşı tarafta da Memluklular Venediklilerden aldıkları topları bu dağın, El Mukaddam Dağı'nın eteklerine yerleştirmişler. Fakat unuttukları bir şey var. Osmanlı topları küçük ve hareketli toplar. Memlukların topları Kıbrıs'taki Venediklilerden almışlar. Kale savunmalarında kullanılan dev toplar. Bu toplar yüksek bir şeye yerleştiriliyor. Hatta bunları gizliyorlar Osmanlılar görmesin diye. Atış menzilini de işaretliyorlar bir gün önceden. Yani Osmanlı ordusu ileri harekatına başladığı zaman atış menziline girer girmez toplar gümbürdemeye başlayacak ve Osmanlı ordusunu imha edecek. Ayrıca develer de var Memlük ordusuna ve filler de var. Savaşın başlangıcında klasik Osmanlı tertibatı olarak hafif bir ileriye doğru yürüyüş başlıyor. İleriye yürüyüş başladığı zaman da Memlük topları ateş emri için hazır bekliyorlar. Fakat birdenbire Yavuz'un bulunduğu ortadaki kanat sol tarafa doğru akmaya başlıyor. Yani savaş alanında sol tarafa doğru bir harekat başlatıyor.
Yani daha da ilerleyeceğine bizimkiler sola dönüyor,
Tabii.
Ama burada şu kesin, bu tabloyu casuslar vasıtasıyla Osmanlı
sola kırıyor.
Tabii.
kurmayları biliyorlar.
Çok iyi biliyorlar.
Buna karşılık bir tedbir, yeni bir tedbir üretiyorlar.
Evet.
Yani şimdi bunlar o ağır topları oraya yerleştirmiş, bizimkiler yaklaşınca onu dayayacaklar ama casuslar vasıtasıyla, kitapta öyle anlatıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Casuslar vasıtasıyla haberdar oluyor bizimkiler, diyor ki biz ilerlemeyelim, biz bir dönelim buradan bakalım ne yapacaklar.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi onu da ifade edeceğim. Sol tarafa geçtikten sonra hızlı bir süvari harekatıyla Yavuz Sultan Selim, Memluklular Çaresiz bir şekilde atış menziline girmemiş olmasına rağmen Osmanlı ordusu topları ateşliyorlar.
<laughs> Eyvah bunlar nereye gidiyor diyerek hani boşa gitmesin.
Evet. Çünkü toplar çok ağır, yönünü döndüremiyorlar. Osmanlı topları çok hareketli toplar. İlk ateşlenen toplardan bir kısmı etrafındaki Memlük askerlerini öldürüyor. Çünkü topların ipleri bir gece önceden Osmanlı casusları tarafından kesilmiş.
Ay çok güzel.
Yani topu ateşlediği zaman topun namlusu bir tarafa gidiyor, güllesi bir tarafa gidiyor ve birkaç tane başında bulunan askeri öldürüyor. Birkaç topu daha ateşleyince savaş alanının ortasına düşüyor bazı toplar. Aynı zamanda da Memlük ileri harekatında görev alan develer ve filler bu top seslerinden ürküyorlar ve onlar da nereye gideceklerini şaşırıyorlar.
Korkuyor.
Savaş alanında başıboş bir şekilde sağa sola koşmaya başlıyorlar. Süvarilerini de eziyorlar. Develerin de süvarileri var o dönem. Sonrasında da Yavuz Sultan Selim'in bu sol tarafa doğru harekatı Memlük ordusunu boşa çıkarıyor. Çaresiz bir şekilde Yavuz Sultan Selim'in merkezde olduğunu düşünüp Tumanbay yanındaki bazı emirlerle, Kurtbay ve Alanbay, iki tane kahraman emir bunlar. Emirlerle merkeze bir hücum gerçekleştiriyor. Bir tür kamikaze harekatı artık bu. Merkezde de Sinan Paşa var. Yavuz Sultan Selim'in veziri azamı, çok sevdiği dostu, arkadaşı. Gençliğinden beri yanında olan Bosnalı Sinan Paşa. Sinan Paşa burada Kurtbay, Alanbay, Tumanbay'ın hücumu sonrasında aldığı yaralardan sonra şehit oluyor. Onlar da Sinan Paşa'nın giyimi ve biraz da Yavuz'a benzemesinden dolayı Yavuz Sultan Selim'i öldürdüklerini düşünüyorlar. Ve bir anda Memlük ordusunda bir zafer havası oluşuyor. Hep beraber diyorlar ki işte Selim'in başı diyorlar ve Sinan Paşa'nın şeyi üzerinde sevinmeye başlıyorlar cesedinin başında. Fakat o anda Yavuz Sultan Selim sola doğru, aslında çok büyük bir süvari birliği değil bu. Hani 500-600 kişilik bir süvari birliğiyle yaptığı harekatı El Mukaddam Dağı'nın arkasından dolaşarak Memlük merkezi karargahının olduğu bölüme kadar götürüyor. Ve Tumanbay ve adamları sevinirken birden geriye baktıklarında El Mukaddam Dağı'ndaki kendi karargahlarında Osmanlı sancaklarının yükselmeye başladığını görüyorlar. Ondan sonra da Tumanbay için yapacak hiçbir şey kalmıyor. Alanbay yaralanıyor, yakın arkadaşı. Kurtbay'la Tumanbay da beraber oradan Mısır'a, çöle doğru kaçıyorlar.
Çöle doğru kaçıyorlar. Aslında mesela savaşlar şöyle anlatılsa ne kadar akılda kalıcı değil mi?
Evet.
Yani
Yani bunu tabii daha başarılı grafikler de yapılabilir. Benim çizimlerim çok şey değil ama.
yo bence güzel anlattı. <laughs> Güzel anlattınız. Evet.